Ki baktırdım, migren falan zannettiler. Böyle geçti. Arada böyle grip falan olacağım zaman bir dengesizliğim oluyordu da hiç aklıma gelmiyordu. Sonradan eşimi kaybedince üzüntüden gene psikoloğa falan gidiyordum.
Tetikliyor işte diğer
Psikolog beni dedi, şikayetin ne dedi senin dedi. Ben dedim ayağımı kaldırıp ayakkabıya sokamıyorum dedim. Bu ayaktan başladı. Ayaktaki güçsüzlük. O beni nörolojiye gönderdi. Nörolojide MR çekildi. İşte birkaç yerde lezyon oluyormuş MS'te.
Evet.
Sonra plak oluşuyormuş. O kadar fazla üzerinde durmadılar. Aradan birkaç sene çok geçti. Sonra bu Yalova'ya gittim. Oradaki nöroloji baktı. Ayağımda güçsüzlük, elimde güçsüzlük. Bu MS dedi. Sonra fakülteye gittim. Ömer Faruk Turan. Çok memnunum doktorumdan. O şey yaptı. Belinden sıvı alınacak dedi.
Evet.
BOS sıvısı deniyor. Onu da ikinci derece MS çıkmışım ama tedavi vermedi bana o zaman. İyiydim.
Evet.
Ama sonra günden güne günden güne ben burada ayağımı sürüklemeye başladım. Sonra evin içinde bastonla gezmeye başladım. Sonra bir de ne oluyordu? Elektriklenme oluyordu böyle bütün vücudum sallanıyordu. İşte yeniden gittim. MS tedavisi başladık. Ama tedavi de olsam bu ayağımı hep sürüklüyor.
Evet.
Hep yorgunum. Zaten bu hastalığı da 100 adımmış. 100 adım anca gidiyor.
Yürüyünce.
Şu kapı site çıkışına kadar gidiyorum. Bundan sonra yürüyemiyordum.
Sonra Gano Excel'le tanıştın.
Hep oturmak, hep dinlenmek. Sonra işte bana tavsiye ettiler ama ben doktoru vermediği ilaç diye kullanmadım. Sonra bir gün eve getirdiler, anlattım işte eve getirince hadi dedim alayım. Bu arada da ilacım bulunmadı. Kurbanda köye gideceğim. Ay şundan bakalım bir içeyim dedim, kurbana 3 gün vardı. Oo ben kurbana gittim hiç hasta değilmiş gibi kurban uğraştım.
Gano Excel'in ürünlerinden kullandın.
Bizim köyde evimiz mesela aşağı kat yukarı kat. İşte bu Gano Excel'i kullandım. Ama gizli gizli kullanıyorum. Ana kimseye söylemiyorum. Ama yani hemen 3 günde etkisi belli oldu.
Maşallah.
Valla. Sonra geldim işte onu ben devam ettim. Sonra yeni bir ilaç çıkmış. Onu doktor tavsiye etti. 20 kişiye çıkacakmış. Sağlık Bakanlığı ona da verecekmiş. Allah'tan bana 20 günde çıktı o 20 kişinin içinde.
İşte kısmet.
O da yapıldı. Ama o yapılsa bile bu çok onun kadar yani etkisi oluyor.
Etkisi olmuyor.
Oluyor Allah'a şükür. Yani ben de insanlara tavsiye ediyorum. Ama daha çok ayakları bizim köyde herkesin ayakları ağrıyor. Millet ameliyat da oluyor ayaklarında.
Doğru.
Onlar da verdim bir arkadaşıma 3 katlı evi. Ay vallahi merdivenleri rahat çıkmaya başladım dedi.
Yani tavsiye ediyorum.
Herkese tavsiye ediyorum.
Yani ne bileyim midemde
Hiç yan etkisi yok. Bitkisel ürün.
işte zaten bana öyle dedi kadın. Abla dedi, bak bunu dedi bir yemek olarak da şey yap dedi. Kabul et dedi. Yani yemek yapıyorsun, çorbanı yapıyorsun, pilavını yapıyorsun, yemeğini, salatanı yapıyorsun. Onlardan biri. Öyle deyince zaten aklıma yattı.
Gıda alacaksın hocam.
Yoksa öyle demeseydi ilaç olarak baksaydım korkardım yani.
Kullanmayacak.
He. Ama bir de dedim yaşımda ama ne yapayım, ne olursa olsun dedim. Ama çok memnunum Allah'a şükür.
Yaşında maşallah çok genç gösteriyorsun.
He. 60 yaşındayım. Yani o kadar üzüntü, o kadar yıkıntı ya.
Maşallah.
Yani çok zor şey, günler geçirdim.
Allah'a çok şükür.
Allah'a çok şükür şimdi gayet rahatım.
Çok teşekkür ederiz.
He vallahi. Herkese de tavsiye ederim yani herkes. Ben çok memnun oldum. Çok kullandım, ağrım yok. Gözlemde bak gözlük takıyordum, gözlerim görüyor. Buraları kabaktı, saçlarım yoktu. Saçlarım yerine geldi. Ki doktorun verdiği ilaçlardan okuyorum ben MS gruplarını. Saçları dökülüyormuş.
Ya,
Dökülecek haldeyken dökülmedi. E daha ne olsun?
hadi olsun.
Daha ne olsun?
Aynen.
Vallahi.
Ağzınıza sağlık, emeğinize sağlık.
Öyle. Afiyet, afiyet olsun. <laughs>